Herkese merhabalar. Uzun zamandır benden bir korku oyunu istiyordunuz. Abi korku oyunu yap, korku oyunu yap. Buyurun. Phasmophobia sizin için. Söylemesi biraz zor ama güzel bir korku oyunu. Hayalet aktivitelerini çektiğimiz, hayalet aktivitelerini gözlediğimiz ve onunla İngilizce olarak oyunda eş zamanlı konuşabildiğimiz bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Çok korkunç mu bilmiyorum. Ben de ilk defa oynayacağım, göreceğim. Para toplayıp çeşitli ekipmanlar aldığımızda bir oyun. Oynadıkça zaten göreceksiniz. Keyifli seyirler.
Malzemelerimiz gelmedi. Ha, birisi yüklemedi.
Malzemeler herkes yüklenince geliyor aynen.
Ben geldim.
Fenerler cilli.
Herkes el fenerini alsın aga.
Bak haç da oğlum. Şuraya haç alacağınıza bir tesbih mespih bir şey koyun lan.
Gandalf. Bir saniye. Gandalf, senin için bir tane kanal açtım. Mikrofonum yok kanalı. Oraya yazarsın.
Kardeşim. Kardeşim. Bak.
Kardeşim bir bak bak bir bak bir bak, boş yapma.
Bak buraya haç koyacağınıza. Bak haç koyacağınıza bir okunmuş tesbih koyun. Bir Yasin koyun lan.
Ya sen gene din tüccarlığına başladın bak.
Bir Yasin koyun bir şey.
Sen
Oğlum kazandırıyor diyorum. Haydi geçmiş olsun.
ya, bu ne kanka elindeki mesela senin? Bir saniye bir saniye bir saniye, girişimizi yapmadık. Atakan Bey, lütfen bize görevimiz hakkında belli başlı bilgileri...
Evet, görevimizi, opsiyonel hedeflerimizi anlatır mısın?
Bizim için bir araştırma yapmış. Hayaletin adı Linda Taylor.
Tamam.
Okey.
Yalnız olanlara cevap veriyormuş. Adını sürekli söyleyerek onu kızdırabiliyormuşuz.
Okey.
O kadar. Başka bir muhabbet yok. Linda Taylor ismi.
Aynı.
Şimdi ben de izninizle hedeflerimizi, yapmamız gerekenleri okumak istiyorum Batu Bey.
Aynı. Geçen hayaletin aynısı. Tabii. Tabii.
Anladım.
Hedef 1, gene klasik hayaletimizin türünü keşfedeceğiz.
Tamam.
Hedef 2, hayalet tam saldırı modundayken ya Bismillah Allahu Ekber deyip şunu göstereceğiz. Şöyle.
Tamam.
Hayalet böyle olmak zorunda.
Haçı bu arada fırlatıyoruz.
<laughs> Hayalet.
Haberiniz olsun. G ile fırlatıyorsun haçı.
Nasıl? Sen...
Amına koyduğum seni.
Hadi bakalım. Tamam.
Bir dakika, haçımı geri
Güzel.
Aynen öyle.
ver, haçımı geri ver. Ha.
Tamam.
Tamam. Kirli su fotoğrafı çekeceğiz. Bu iş kimde biliyorsunuz.
Klasik. Yaparız yine.
Kamera bende. Kamera bende değil.
Yine hep birlikte yaparız.
Tamam. Bir üyemiz de gene paranormal bir aktiviteye şahit olacak. Tekrardan çıkmadan önce bir ekip konuşması yapmak istiyorum. Bir bakarsanız bana.
Ben şeyi aldım. Bu zımbırtıyı ben aldım bu sefer.
Tamam. Bu görevlerimiz cidden çok basit görevler ve buradan 4 hedefi de yapmadan ayrılmak istemiyorum.
Peki.
Hepinize inanıyorum, güveniyorum. Herkes görevini biliyor. Hadi siktirin gidin şimdi.
Hadi. Hadi. Gazan mübarek olsun. Aç kapıyı.
Bir saniye, almamışız ekipmanları. Bak ekipmanlar var.
Kapıyı açıyorum.
Çakmak var. Açma, ekipmanlar var. Bu ne? Tütsü.
Vallahi ben haç aldım.
Kanka ben çakma alamıyorum. Biriniz çakma alsın. Tütsüyü yakacağız ya.
Ben şu anda gerek yok ya.
Tütsüye gerek. Ha, aynen.
Çakma gerek yok şu anda.
Hadi let's go o zaman.
Deftere gerek var mı?
Al kanka.
Yok yok.
Bak fener almamışsın biriniz.
Yok yok, gerek yok şu anda.
Biriniz fener almamış.
Yok yok, fener tam.
Ben aldım.
3 kişiyiz ya.
Ha okey.
Açıyorum abi kapıyı.
Aç.
Gazan mübarek olsun.
Termometre bende. Isıya göre halledeceğiz. Ananı avradını.
Doktor, doktor bu ne doktor?
Haydi. Evin güzelliğine bak be. Karavan.
Hadi oyun içine. Hadi oyun içine. Hadi oyun içine.
Haydi.
Hadi let's go.
Siz hepiniz kapatın. Gandalf var ya, ben kapatmayayım kanka.
Okey.
Selam aleyküm. Ziko be, beni sustursana.
Batu sen de sustur kanka sesini istiyorsan.
Beni bir susturun be.
Ayarladım.
Susturdunuz mu beni?
Arkadaşlar öncelikle tam gelir o
Gandalf gitti bu arada. Gandalf geri geldi.
gelir gelir, sıkıntı yok. Ha, öncelikle herkes bir ışıkları yakalım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Bir ışıklarımızı yakalım, bir önümüzü görelim.
Işıkları yok. Yok ışıkları yok.
Size bir şey göstermek istiyorum. Dedemin ordu zamanından kalmaya büyük büyük dedemin.
<laughs> Ya oğlum yine mi ya?
Ya boş ver onu, boş ver.
Büyük bir ordu zamanı.
Ve bir saniye. Vek Velius Yakar. Bak şu altta, bak şu en altta gülen dedem benim bu arada.
Şu gördüm. Gördüm. Şu soldaki değil değil mi?
Aynen. Yok, en altta gülen var ya bak, aynı engelli gibi bak şu. Heh.
Aynen aynen o. Vek Values.
Bu da bizim eski aile
Vinicius Junior.
Aa buldum.
fotoğrafımız.
Odayı buldum, odayı buldum, odayı buldum, odayı buldum.
Ne odası, ne odası, ne odası, neredesin, neredesin?
Hayalet.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Arkadayım, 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 arkadayım.
Hayalet selamünaleyküm.
Ha, arkada arkada gel, gel gel Batu gel.
Hayalet selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Kanka direkt bak bak. Direkt. Direkt işaretlediğin şeyi söylüyorum.
V'den konuş.
Dondurucu soğukluk kanka. 7 derece burası şu anda.
7 derece mi?
7 derece. Güzel.
Aga bu ev ısınmaz.
Buraya yerleşiyoruz.
Bu ev ısınmaz ha, ben size söyleyeyim.
Tamam, setuplanalım hemen.
Setuplanıyor muyuz? Setuplanıyoruz. Siz setuplayın abi.
Dede.
Gerisi bende. Kamera yok çünkü bende.
Atakan'cığım kur dostum kameralarını hemen.
İzin verirsen kuracağım.
İzin verdim. Şimdi şuranın ışığını yakıp neden setuplanmıyoruz peki diyen var.
Vallahi acı. Bir bakın oraya.
Okey.
Tamam.
Uf 2 derece, 2 2.
İşte
Ey maşallah. Burası ısınmaz ha.
bu da işte biz tam böyle alem ya ananın amına koru.
<laughs> Ne oldu lan, alem malem diyordun.
Ne oluyor? What was going on?
1 derece şu anda burası.
Bir dakika. We are not in home. We are not in home bro. Let us leave. Kapat amına koyayım.
Dur bak.
Ha iyi güzel bak.
Hayaletimizin adı neydi?
Buralar 13 derece.
Ona bakacağız şimdi. Bir setuplanalım.
Linda.
Ben de sor.
Tamam kanka o da burası. Sıkıntı yok.
Tamam, sen buraya setuplandın mı?
Tamam, buraya setuplanın abi.
Setuplandın mı?
Aynen. Tam bak tam köşeye koydum böyle.
Tamam. Şimdi önce bir kirli suyun fotoğrafını çekseydik.
Çok güzel mekan. Aynen kirli su arayalım birader şimdi hep beraber.
Aynen. Bir gelin hep beraber bir kirli su.
Vallahi buradaki su temiz galiba.
Kamera bende değil bu arada.
Aynen. Kamera bende de değil.
Kamera bende de değil.
Ebenizin amı kimde?
Ben dönüyorum almaya.
Dön al bizde.
Siz suları açın, ben alıp geliyorum hemen.
Tamam, telsiz telsiz.
Tamam. Anlaşıldı, tamam.
Batu bak bu benim büyük büyük anneannem. Şu oturan şişko Dovik.
Onun adı ne?
He. Onun adı Ayşe Lüs Yakar.
Ayşelüs.
Kamerayı aldım geliyorum. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Aga bu tuvalet nedir böyle ya?
6 diyelim.
Aga buraya bayağıdır gelmiyordum biliyor musun?
Neredesin?
Üst kattayız, su arıyoruz hala.
Yani burayı bir temizle
Geliyorum.
Bu su temiz.
be kardeş.
Kanka kullanmıyoruz ya o yüzden.
Yani böyle bir lavabodan da böyle bir...
Sıçtın mı lan Ferhat?
Bu suyumuz temiz aga. Buradan leave. Işıkları da açalım gezerken.
Bu ne lan?
Burası temiz kanka. Burada hiçbir şey yok.
Ferhat gel gel, eniştenin fotoğrafını buldum.
Aa, o kayıp.
Dur dur enişteme şimdi bakacağım bir dakika Suat.
<laughs> Eniştenin fotosu.
Buraya gelir misiniz? Burası biraz tehlikeliye benziyor.
Geliyorum.
Hayalet selamünaleyküm.
Aman o. O terese.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Burası tehlikeli değilmiş lan, bomboş bir yer ama çık.
Bu ne ya, bu mat mı bu? Ne bu?
Mat kanka, yatalım hemen, iki posta uyuyayım.
Hadi iyi geceler. Aa, belini kırdı. Bak bak, buraya gelen beli kırılıyor.
Tamam. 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 Şimdi bizim bulmamız gereken öncelikle elektrik panosunu da bulamadık. Suyu da bulamadık arkadaşlar.
Batu bak şimdi, bak bak bak.
Burada ya annene.
Batu. Bak kardeşim bak. Buraya geliyorsun ya bak. Aa!
<laughs> Kırıldı.
Hop çıktım düzeldim.
Arkadaşlar.
Bak hop çıktım düzeldim hemen. Geliyor tamam.
Anlaşıldı tamam.
Geldik.
Alt kata inelim.
Let's go.
Burada başka şey yok değil mi? Su bulabileceğimiz bir yer yok.
Yok, her yere baktık.
Bodrum vardır belki.
Ben alt kat.
Olabilir. Evi bir gezelim. Şu amına kodumunu evinizde kapı yok mu sizin? Kapat kardeşim.
Kapatma kardeş.
Yalnız doğalgaz var ha bu evde. Fatura kim bilir kaç para gelir. Doğalgaz olup da yani şunun da olması.
Ya bizde para var biliyor musun? Oo, what was going on? Işıklar gidip geliyor. Bizim EMF'çimiz nerede?
Vallahi bilmiyorum onu. Gitti adam.
EMF'imiz yok şu anda daha.
IMF'imiz yokmuş bile.
Kirli su arıyoruz.
Neden yok?
O daha kötü. Kamerayı aldınız değil mi?
Bir tane su buldum.
Evet kamera bende.
Açıyorum. Orospu çocuğu, bu su da temiz çıktı.
<laughs> Suya niye kaynıyorsun?
<laughs> Ne bileyim, sinirlendim anlık. Bir daha bakalım.
Hadi bakayım, kapattı.
Anlaşıldı tamam.
Işıkları kapattı.
Işıkları kapattı ve biz şeyi bulamadık değil mi, trafoyu?
Trafoyu ben buldum. Gelin ben de istiyorsanız.
Bir arada gezmemiz akıl sağlığı olur. Sen git trafoyu aç gel. Batucuğum burada hiçbir şey yok gibi baş.
Ha, burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok.
Tamam gel bizi.
Güzel kanka güzel vallahi.
Ne lan?
Hep beraber dolaşalım, akıl sağlığımız gitmesin.
Senin gitsin oğlum, sen git. Git la bu köyden. Trafoya götür bizi hadi.
Tamam ya. Çekiyorum.
Yalnız başka bir yerde bir lavabo falan yok mu ya?
Trafoya götür.
Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım ya.
Açtım.
I gonna kill you.
Şşş.
Yavaşla yavaşla.
Tespit edilemedi diyor.
Şşş.
E kanka başka su yok gene bak, baga mı girdi, biz oda mı atlıyoruz?
Hiçbir fikrim yok ya.
Yok.
Yine deminden şimdiye geldik.
Aynen öyle.
Çamaşır odasına baktık mı?
Şu sağ taraftaki kapıya bakalım.
Girmediğimiz altı
Baktım ben baktım. Oraya girmedik çünkü.
Yatak odası. Şurada bir oda var. Burası ebeveyn banyosu olabilir.
Ebeveyn mi? Yo.
Bayağı ebeveyn banyosu.
Bayağı ebeveyn banyosu.
Bayağı banyo.
Aa bak bak, bu benim somaç büyük babam ya.
Oyunun adını soruyor Gandalf.
Vay. Hadi bakalım Ziko için bir sınav başladı.
Batu.
Evet.
Batu. Malı Arap Faik'ten alıyorsun.
<laughs> Arap Faik'ten alınan mal gibi.
O yüzden <laughs> bak böyle.
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Dene dene.
Boş yapmayalım da biz oda atlıyoruz galiba.
O da atlamıyoruz bu arada.
Hacı ne atlayabiliriz yani?
Aha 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 geliyor, benim yanıma geliyor.
Kimsenin yanına geliyor.
Geliyoruz.
Gel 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 gel, buldum bak de burada. Bak de burada. Allah'ım içeri. Batu buyur kardeş.
Hayalet mi?
Evet. Batu tek başına gir.
Selamun aleyküm.
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Biz çıkalım, biz çıkalım Batu'yuz ama setup burada değil.
Setup'ı buraya kuralım.
Bu tarafta setup.
Setup burada. Batu gel buraya.
Hi. Hi guy.
Yanımıza gel, yanımıza gel önce. Önce yanımıza gel. Şimdi Batucum, senin ışıklarını kapatıyorum.
Evet.
Şu açıda durursan şurada benim şu an bulunduğum yerde senin için güzel olur.
Tam burada duruyorum abi.
Biz çıkıyoruz. Şu kapıları bir kapat önce. IMF falan bıraksaydın adama ki bakar.
Tam burada duruyorum. Peki şey nerede?
Aynen bir saniye.
Olay nerede?
IMF falan bırak.
IMF bende değil.
IMF'i alıp geliyoruz Batu.
IMF içeride şeyde.
IMF'i alıp geliyoruz Batu.
Tamam ben duruyorum böyle.
Tamam.
Hayaletle konuşuyorum biraz.
Ben alıp geliyorum IMF'i.
I want to free your soul bro. What do you do from us? Show yourself. Hadi ya bir şeyler yapar o ya. What happened to you?
Bekle amına koyduğum IMF bitti kimle konuş.
Ya olsun, olsun belki gelir. Fuck your mom.
Tam içeri girdiğimde onu söylemem birazcık garip oldu ama neyse.
<laughs>
Kanka. Ayıp oluyor. IMF'ni de bırak. Öterse haber edersin. Beşlik olması lazım.
Tamam.
Kırmızı yanarsa haber edersin. Hadi bay.
Kırmızı yanarsa haber edeceğim, tamam.
Ata gel biz de su arayalım gel.
Hayalet, hayalet, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Bir şey diyeceğim.
Gel üst kata.
Bir dakika, bir dakika. Burası daha soğuk birader.
Oraya mı geleyim?
Tamam, oraya sakatlandık ama.
Evet, buraya kuralım her şeyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kurarız gene.
Taşı buraya.
Nereye? Nereye? Buraya mı? Salona mı kuruyoruz?
Aynen öyle.
Ya bir de adına baksaydık şu hayaletin fena olmazdı ha.
Biz gideceğiz, biz arabaya bakacağız. Sen önce bir bu setup'a uy. Tam burada duracaksın Batu, şurada. Şöyle yıkılan sandalyenin burada. Ya da şurada bir yerde. Kameranın karşısında şu kapıyı da şöyle kapayım sana engel olmasın.
Şöyle durayım işte ya. Böyle durayım.
Bir
Bak kamerayı çok güzel yere koydum. Bak.
Tamam.
arabadan sana info vereceğim ben.
Bak.
Aynen öyle.
Batu kamera burada.
Bir arabaya gidip geliyorum.
O zaman şöyle dursam iyidir ya.
Arabaya gidip geliyorum. Kamera açısını
Siz bakın abi siz kamera açısına.
-11 derecelerde çünkü burası, biliyor musun?
Anasının nikahı.
Hayalet buralarda bir yerde şu an. EMF sende mi?
Yo, en son koyduğun yerde.
Kanka al dedim ama.
Gerizekalı Caesar kamerayı aç.
Açıyorum.
Kamera hala kapalı. O flash'ı kameradan çek.
Açar açar abi kamerayı. Sıkıntı yok.
Açık şu anda.
Işıkları kapatsana bir, ışıkları kapat.
Okey, okey.
Tamam, şimdi başlayayım mı?
Kamera açısı harika.
Başlayabilirsin.
İsmini alabilir miyim? İsmini verin bana. İsmini arda arda söyleyince uyuz oluyordu ya.
Gelmiş zaten, merak etme. Ha, ben de kaldım Batu yanında.
Hi.
Selamun aleyküm.
Lan ne oluyor lan?
Don't hurt me. Abi ben ölüyorum.
Hi.
Ben gidiyorum Batu. Batu görüşürüz Batu.
Why are you like this?
Batu ben öldüm Batu. Batu görüşürüz Batu.
Aga yakıyor bir yerleri. Ne oldu lan? Zico! Zico, Atakan'ı kaybettik.
Batu kapın kapalı, B'den konuş. Tamam, ben bir saniye galiba fotoğrafını çektim.
Kardeşim. Kardeşimi kaybettik.
Galiba bir saniye, galiba fotoğrafını çektim galiba.
Kardeşimi kaybettik. Why are you like this? I am not afraid you. Hey. I want to free your soul.
Batu beni duyuyor mu?
Duyuyorum, duyuyorum. What do you from us?
Hayaletimizin ismi
Fuck your mom.
Linda Taylor. Biraz triggerlarsan.
Linda. Linda mıydı neydi?
Linda Taylor.
Linda, hey. Linda.
Aga önce şu kapıyı bir kapatın ya.
Amına koydum, arabadayım, kapıyı ne uzatayım mı? Bir daha şu an
Ya baş başa kalamıyorum Linda'yla.
akıl sağlığın şu anda yerinde, biraz hayaleti triggerlayıp akıl sağlığını düşürürsen bir şeyler elde edebiliriz.
Linda. Linda.
Bu görevden sadece hayaleti şahit olup çık.
Linda, show yourself. Show yourself, Linda. I am not afraid of you. Show.
Şu an triggerlıyor musun hayalet?
Fuck your mom. Ya triggerlıyorum, ana bacı giriyorum. Ama sıfır yani.
EMF'de durum ne?
Mavi. Kapı açık diye olabilir mi?
Kapat kapıyı. Kameradan çok ayrılma bence. Bu arada hayalet sana yaklaştığında haç çekebiliyorsun elini.
Linda, Linda.
Elinde haçla bekle bence. Ya da hayalete refleks gösterebilirsen zınk diye haç çek.
Linda. Linda, Linda. Adı Linda'ydı değil mi bunun? Alo.
Alo, alo.
Adı Linda mıydı neydi?
Linda Taylor, Linda Taylor.
Linda Taylor.
İsminin söylenmesinden hoş.
Linda Taylor. Linda Taylor. Linda Taylor. Fuck you. Linda. Fuck you. Show yourself.
Hadi Batu başarabilirsin. Akıl sağlığın %35 az.
What happened to you? Linda. Linda Taylor.
Toplam aktivite 0 Batu biraz.
Linda. Lan Linda. Aga Linda'ya yok. Ana bacı da girsem Ato'yu öldürdü ya.
Tamam geliyorum o zaman setup'ı taşı.
Hey Linda. Lan. Adam sen çık lan ortaya.
Kanka Türkçe konuşursan gelmez tabii.
<laughs>
Amına koydum, ne yapıyorsun? Kanka gel setup'ı taşı.
Hacı Atakan. Aga.
Atakan'ı senin yanında nasıl öldürdü?
Atakan'a bak ya. Kuzum benim, kıyamam ya. Ne güzel de uzanmış. Hacı daha soğuk bir yer bulmamız lazım.
Kanka EMF'i alır mısın? EMF şuradaki EMF'i alır mısın? Ananın avradını sikerim. Hop. Hop.
Linda. Yok hacı yok.
Kanka Linda değil, şu siktiğimin EMF'ini al da gidek buradan hadi.
Alamıyorum. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. E'ye basıyorum almıyor.
Batu.
Alamıyorum, alamıyorum.
Item at, item at, item at. Ne var elin? Amına koyayım, flash'ı da atmasaydın. Kamerayı al.
Ya bırak yerim onu, hadi gidelim ya. Bırak ya, o kimle uğraştığını bilmiyor, hadi.
EMF'i aç, beni takip et.
Şu an şey normal yani, hiçbir şey yok.
Ya yemişim onu ya, artiste bak. Hem Atakan'ı öldürecek hem artistlik yapacak bize ha? Aç ışığı aç.
Yalnız ışığı kapattı.
Look at me Hellboy.
Soğuk soğuk burası, soğuk gel. Sıcak git.
Neredesin? Neredesin? Görmüyorum seni.
Burası da sıcak.
Hacım. Ben seni o kadar az görüyorum ki. Yani şu an simsiyah. Işık yap. Heh tamam.
Kanka her yer sıcak yani, o mekan en soğuğu.
Yani o zaman oradan bakacağız.
Aynen oraya ineceğiz gel. Oraya tekrar setup kuracağız.
Yani bu direkt Atakan'ı öldürdü ha. Ben anlamadım niye öyle bir şey yaptı.
Çok saçma oldu ikinizin bir aradayken ölmesi atarım.
Lan nereden gittin oraya? Işık yap. Heh geldim geldim geldim. Ulan Linda var ya.
Kuracağım setup'ı. Şu ışığı açsak mı ya?
Linda.
Açamıyoruz ki. Batu kamera sende mi? Normal bildiğimiz video kamera.
Hayır hayır, yerinde duruyor.
Bekle bekle.
Ben burada stabil bekliyorum. Ne oluyor lan?
Batu geldi, Batu burada Batu.
Linda. Hey Linda.
Batu kamera yok elimde, kamera yok elimde.
Linda. Linda'yı görüyorum. I am not afraid you.
Bekle, hiçbir şey.
Ben gördüm onu. Işık aç lan. Işık aç.
Orospu çocuğu gitti kanka.
Işık aç, ışık aç.
Yakalayamadım yakalayamadım.
Ben gördüm. Hey Linda.
Ben de gördüm, kamera da gördü sanırım. Bakayım kamera açık.
Aga bayağı gördüm onu. Bayağı seyrettim yani. Linda. Linda, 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 da Linda, Linda.
Bekle bekle, ben buradayım. Nasıl gelsin amına?
Ya geldi oğlum, az önce sen varken de geldi. Ato'yu da öldürdü.
Ne bileyim kanka, anlamadım. Tamam ben gidiyorum. Seni burada gel.
Hadi yürü git.
Nerede? Amına koydum onu.
Linda.
Çektim sanırım. İki tane artık bu fotoda da yoksa
I am not afraid you.
Tamam tamam, gel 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 gel, benle gel, beni takip et, beni takip et.
Show me.
Gel, hayır hayır hayır, not show, not, no no. No amına koyayım, gel.
Niye lan göstermesin mi kendini? Bırak göstersin işte.
Kaç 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 kaç. Tamam amına koyayım.
Fuck you Linda. Bak son bir gireyim dedim ona.
Şey
Son bir sövem dedim.
Bekle kanka. Gel kanka, ben rastgele bekle, rastgele tahmin yapacağım.
Haçlayamadık. Buz abi, soğuk oda. Bak söylüyorum.
Banshee seçsen
IMF 5 oldu mu?
olmadı kanka. V'ye basma. Banshee seçsene kanka.
Neyi?
Banshee. Oyundan basma, açtım Discord'dan sesini.
Ha, nasıl seçeceğim onu söyle.
J'ye bas.
Ne diyeceğim?
En son sayfa hayalet tipi Banshee.
Bir şey soruyorum, bir şey soruyorum.
Heh.
Bak bir şey soruyorum. EMF 5'i geçtim şu anda. Batu senle konuştu mu bu?
Geç.
Hacı yok yok, benle konuşmadı.
Yanımıza gelip yaptı.
Hatta Zico ileyken ben kamerayı bir çevirdim, hayaleti direkt net gördüm.
Kanka ben Banshee diyorum ya. Hani Banshee biraz daha karımsı isim. Bu da kara hayalet ya. Oradan bir tahmin yürütüp.
Vallahi bende öyle bir şey yok ha.
Phantom da olabilir.
Phantom mı?
Tamam, Phantom'ı seç aga. Seçtin mi Phantom'ı?
Bir dakika bekle bekle bekle.
Seçemiyorum. Parmak izleri bir dakika.
Kanka hadi. Yok, hiçbir şeyimiz yok kanka.
Dondurucu soğukluk var abi kanıt olarak bir.
Evet, onu işaretle.
Phantom olduğu bedeni ele geçiren ve genellikle Ouija tahtası tarafından çaldığı bilinen bir hayalet. Aynı zamanda tabii korku, eşsiz güçlü yönler bu hayalete bakmak akıl sağlığı ölümdür açılı.
Hayır, o zaman Phantom değil, ölmedik bakıp.
İyi de şey öldü.
Kanka o kadar araştıracağımıza direkt koy Banshee, bu rastgele bir shot.
Bekle bekle. Banshee neymiş?
Kanka 33 bak, 33 geçiyor, benim bir oyunluk daha vaktim var bence.
Bir seferde yalnızca bir kişi hedef alır. Haçtan korkarlar ve haçın yanına yaklaşana daha salgılanır.
Tamam, Banshee.
MF5 Banshee. Banshee seç Banshee'yi.
Ben tamam seçtim abi.
Banshee. Seçtin mi?
Seçtim. Kapat kapat, devam devam devam.
Bas amına koyayım, Atakan'la ölenle ölünmüyor, yürü.
Ölenle ölünmüyor aga, devam. %1'e indi zaten akıl sağlığım.
Ölenle ölünmüyor aga.
Ölenle
GG's.
Let's go let's go.
ölünmez.
Aldık aldık.
Aldık 30 gold temiz.
Mare'miş lan.
Mayor miymiş?
Aynen.
Ne 20'ymiş?